Sevgili Yavuzlu kardeşlerim, emlak uzmanı bir kardeşiniz çıkmış Üsküdar'ın imarı için çaba sarf ediyor. İnsanlar bazen eleştiriyorlar. Siz istediğiniz kadar eleştirin. Ben doğru bildiğim yoldan asla şaşmayacağım. Çünkü doğru bir tanedir. Burası Yavuz Türk Mahallesi, bin altı yüz altmış dört ada bir parsel. Tam iki yüz altı bin metrekare. Sevgili kardeşlerim, özellikle arsa sahiplerine sesleniyorum. Eğer siz parselin bölünmesi için dilekçe vermezseniz, inanın on yıl, yirmi yıl beklersiniz. Neden biliyor musunuz? Mehmet Akif Ersoy Mahallesi'nde bin yüz elli iki ada yirmi üç nolu parsel on iki bin doksan sekiz metrekare. Sadece dokuz tane ev var içinde. Ve ben tam beş aydır imzaları toplamak için çaba sarf ediyorum. Çok şükür bugün söz verdiler, tamamlayacağız. Ne kadar tamamlayacağız biliyor musunuz? Sadece altı bin metrekare. Düşünün, iki yüz altı bin metrekarenin içinde yüzlerce gecekondu var. Yüzlerce tapusu olan insanlar var. Yüzlerce daire var, siteler var. Bu insanları bir araya getirmek mümkün mü? Mümkün değil. Bunu kaldıracak bir bütçe var mı? Yok. Bana dünyada bir tane müteahhit firma getirin, bu bütçeyi kaldıracak yok. Sevgili kardeşlerim, hayal görmeyin. Parsel bölünmeden kesinlikle dönüşüm olmaz. Bakın hemen yan parsele bin yüz, bin altı yüz otuz dört ada bir parsel, bin altı yüz altmış yedi ada bir parsel. Bu parsellerimiz bölündü. İnanın çoğunluğu arsa ama ne hikmetse vatandaşlar yok kentsel dönüşüm olacak, yok müteahhit firma getireceğiz. Şu evlere bakar mısınız kardeşlerim? Bu adamlar yerlerini kat karşılığı verirler mi? Niye biliyor musunuz? Bütün mesele şu. Bütün mesele yüz metre, iki yüz metreye dört tane, on tane daire yapmış bu vatandaşlar. Bunlar vazgeçmezler kardeşlerim. İnanın vazgeçmezler. Eğer arsa sahipleri olarak sizler binlerce dilekçe verirseniz bu problemi çözersiniz. Yoksa yok kentsel dönüşüm olacak, fiyatları şu olacak, bu olacak. Bunların hiçbirine geçerli değil. Bakın üç beş ay sonra ne oldu ortaya çıktığı zaman bin altı yüz altmışta bir parselde inanın bin liraya kimse yer almayacak. Haberiniz olsun.